Türkiye'de e, siyasette çok farklı rüzgarlar esiyor. Yani zaman zaman hatta bir sene içerisinde bir kişiyi üç farklı siyasi partide görebiliyorsunuz.
Gördük, hatta asker kökenliydi kendisi.
<laughs> Evet. Veya siyasette birbirine inanılmaz hakaretler edenleri sonra birbirini canhıraş savunduğunu görüyorsunuz. Ben hem de akademisyenim. Ee, öğrencilerimiz bize bu soruyu çok soruyor. Diyor ki ya yani siyaset bu mu diyor. Yani ne zaman biz Türkiye'de temiz siyaseti, omurgalı siyaseti göreceğiz? Ne zaman siyasetçilere baktığımızda güvenebileceğiz? Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden siyasetçiler budur diyebileceğiz diye çok soruyorlardı. Ben de dedim ki kendi kendime bir söz verdim. Ya siyasette Sinan Oğan'ın düz temiz bir çizgisi olacak. Omurgalı bir duruş olacak. Söze insanlar ve muhatabı güvenecek. İlla protokolün altına imza atmasına siyaset yürütecek. Yıllardır bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunu yapmayabilirdik. Bize birçok teklifler geldi Fatih Bey. Elimizin tersiyle ittik. Dedik ki hayır, bizim bir çizgimiz var. Siyaset çizgimizi bozmayacağız. Sözümüzün arkasında duracağız. Ve söz verdiğimiz gibi Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin adaysız bırakılmayacağı noktasında bir sözümüz vardı. Ve yola çıkarken dedik ki biz asla bir bölen olmayacağız. İster Millet İttifakı, ister yeni bir yapı, bir Türk milliyetçisi aday çıkarsın, biz de seve seve destek verelim. E, ama çıkarmadı kimse. Onun için de biz verdiğimiz sözün gereğini şimdi yerine getirdik ve e, Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin ki Türkiye'de büyük bir kitleyi temsil ediyor. Ben milliyetçiyim diye kendini tarif edenler, ben Atatürk'ün çizgisinden gidiyorum diye kendisini tarif edenler Türkiye'de yüzde ellinin üzerinde. Siyasal sistemimizi dört ana eksene bölebiliriz. Yüzde onunun tabanı vatansever, tabanı bu ülkeye bağlı ama tabanı P K K ile arasına mesafe koymayan H D P temsil ediyor. Geriye kalan yüzde onu ise kaba tabirle üç kesim var. Ee, siyasal İslamcılar ve muhafazakarlar AK Parti'de temsil ediliyor ve Cumhur İttifakı'nda. Adayları kim? Recep Tayyip Erdoğan. Sol, sosyal demokratlar, işte daha rigid noktaya kadar gidebilecek kimseler C H P ve Genel Başkanı Millet İttifakı'nın da e, Cumhurbaşkanı adayı e, Kılıçdaroğlu. Peki ya bu ülkenin bir tek garibanları milliyetçiler mi? Atatürkçüler mi? Atatürk'ün çizgisinden gidenler bu ülkede temsil edilmeyecekler mi? Onların bir adayı olmayacak mı? Yani yüzde otuzu şöyle, e, C H P de kendisini Atatürk'ün çizgisinde e, görme hakkına sahiptir.
C H P'yi C H P'yi Atatürk çizgisinde görmüyorsunuz.
Ama Mustafa Kemal Atatürk bugün e, mezarından kalksa gelse demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer demez. Gazi Meclisimizden geçerdir. O meclisin ilk başkanı kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür.
O cümleyi galiba Mesut Yılmaz söylemiştir rahmetli.
Hayır, e, e, Sayın Kılıçdaroğlu söyledi.
O da söyledi mi?
Evet, Sayın Kılıçdaroğlu e, dedi ki demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer. Peki Recep Tayyip Erdoğan ne dedi?
Kurucu unsur Türkçülükle bölücü unsur Kürtçülüğü bir kefeye koydu. Dedi bana Türkçülükle de gelmeyin, Kürtçülükle de gelmeyin. Her türlü milliyetçiliği ve Türk milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım dedi.
Ayaklar altına aldı.
Şimdi Türkiye'de yaşayan bir milliyetçisiniz ve sizin inandığınız bütün değerleri ayaklarının altına alan bir e, Cumhurbaşkanı adayı var ve Cumhurbaşkanı var. Nasıl gönül rahatlığıyla oy verecek?
Vazgeçmiş olamaz mı bundan?
Ne zaman ben milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım, baş tacı ettim dedi. Demedi, demedi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a işte yok kızıl elmacı falan şeyleri yakıştırıyorlar.
Yakıştırıyor şu an. O yüzden sordum zaten bunu.
Hayır, Sayın Recep Tayyip Erdoğan kızıl hurmacıdır. Kızıl elmacı olamaz. Kızıl elma mefkuresini e, bilmiyor bu arkadaşlar ona yakıştıranlar. O sebeple de biz Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisiyle giden, Ata İttifakı'nın adı da oradan gelmektedir. Atamızın izinden giden Türk milliyetçileri, vatanseverler ve Atatürkçüler ki bu yelpazeyi geliştirebiliriz. Kuvayi milliyetçileri de, C H P içerisindeki ulusalcıları da ve AK Parti içerisinde milliyetçi bir damar var, kanat var, onları da, M H P tabanını da, bütün bunları temsil eden bir aday yok idi Ata İttifakı kurulana kadar. Şimdi hem parlamento boyutunda yüzde yediyi çok rahat aşacak, çok rahat aşacak ee, ve hiç kimse şöyle düşünmeyecek ya bunlar da iyi, hoş ama verdiğim oy boşa gidecek, böyle düşünmeyecek. Hem parlamentoya girecek Ata İttifakı'nın e, eki kadroları e, hem de Cumhurbaşkanlığı adaylığında çok ciddi bir şekilde e, geliyoruz inşallah.
Ee, parti